Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hüseyin, YouTube kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Arkadaşlar bugünkü konumuzun adı Konya'dan geldim arkadaşlar. Babam davardan geldi. Ona bir kek yapayım dedim. Çayla sohbet dağdan yaptı bugün. Onu anlatalım dedim arkadaşlar. Bakalım konumuzun adı bu. Umarım iyi olur, bir kek yapıp çayla sohbet. İftardan sonra arkadaşlar. Konya'dan iğneyi vurdurdum geldim. Kekimize dönelim arkadaşlar. Fazla geç kalmadan işimize dönelim arkadaşlar. Haydi bakayım. Evet arkadaşlar, yumurtalarımızı kıralım. 3 yumurtamız var. Balımız var. Yoğurt var. Un var. Yağımız var, zeytinyağı. Bunları çırpalım arkadaşlar. Bu da kaşık da balın içindeymiş. Bir şey olmaz ya. Ne olursa karışacak. Hızlı bir şekilde yapalım arkadaşlar. Zobamıza koyalım ondan sonra. Evet arkadaşlar, kekimiz pişti zobada. Şimdi keselim, çayla muhabbet edelim. İnşallah iyi olmuştur. Kesiyoruz ama. Bugün babam davara gitti. Bakalım anlatsın ne yaptı davarda. Ben de Konya'ya gittim. İğne vurdurdum geldim. Şöyle keselim. Fazla kabarmamış ama olsun.
Şu tabaklara koyalım arkadaşlar.
Öyle mi olacak? Yok değil.
Güzel de kesiyor ha.
Çok az.
Hiç böyle kesilir.
Kesemiyorum annesi böyle.
Baklava ise yine kestirir yaparsak. He?
Yapacağız mı baklava?
Yaparız bayram Allah'ın izniyle.
Baklava şöyle kesilir.
Neyle? Gel şuraya bak gel.
Önce düz
Gel. Seni soruyorlar bak, gel şuraya bak. Sen burada bol bol bir konuş bakalım.
çek. İş baklava yaptıktan sonra bıçakla çekeceksin.
Bayramda yaptıracak mı annen, sor bakalım.
Evet arkadaşlar.
Yapacaksın mı?
Yapacak.
Az ince ama olsun.
Allah izin verirse yapacağız.
Yaptığında sonra bak mesela bak.
Baldan kabarmıyor herhalde bu. Tam iyi bilmiyorum ama.
Ballı kek Musa?
Bal döktüm ama.
Bal değil o. Bir şey değil Hüseyin.
Hadi gel. Bak bu telefon şeye bak. Şöyle önce düz bir keseceksin. Sonra böyle böyle.
Tamam.
Sonra daha küçük olması için şöyle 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 şöyle.
Öyle mi? Hı.
Çay katan.
Sen davarlar bayağı eziyet etti bugün ya sana. Allah ecir versin oğlum ya. İki tane de kulak geçi kuzuladı.
Adamlar bari yarmış ya, ben arkamda götürdüm sana adamlar denk gelmiş.
Ya bir poşet
Göbeği arayanlar gelmiş arkadaşlar, götürmüşler.
Göbeğimiz de gitti.
Ben hep arkamda getiriydim.
kuzu göbeği buldum. Alın dedim, şunları veren oğlakları bir götürün dedim ya, yoruldum. Bir dağdan şehirdir bir dağa, bir dağdan şehirdir bir dağa. Boyuna ot kovala. Durmuyor ki.
Biz de gitmiştik oğlaklarla babamın tarafına doğru.
Siz de geldiniz yine oğlakları salmışsınız siz de evden. Çıkırdım ya ben bu tarafa doğru gelin Yusuf diye.
Büyüdük de ona kadarken.
Doğan'a salmış Yusuf oğlakları. Oradan sağ olsun geldi Yusuf da ona durdu, yardım ettiler yani aşağı başa değil mi Yusuf? Neyse Cuma'ya son seninle bir davar bir de gidelim, olur mu?
Değil.
Ne?
Değil.
Tamam. Hem göbek toplarız, kuzu göbeği. Olur değil mi?
Olur.
Ha.
Yayla belki atayız.
Tamam.
Biz ikimiz.
Ne atalım?
Yarın atarız belki oğlaklar giderken değil mi?
Abi canım atalım ya. Hüseyin abinle yarın bir video çekelim de atalım, olmaz. Yarın olmaz, yarın Cuma'ya gideceğiz de.
Geldiğinde
Olmaz, geç kalırız ya. İkindi mi yapalım?
he.
Yarın olmaz oğlum, yarından sonra atalım. Tamam, Manavgat araya gitmezsek.
Tamam.
Ha gel bakayım senin kekinden, ballı kekinden bir yiyelim bakayım.
Çayımı al bakayım.
Ver bakayım. Şeker versene hanım ya. Şeker azaltmışsın sen.
Çaydı.
Gittin mi ne yapayım? Konya yolculuğu geçti mi?
Ne geçti ya? Enişteyle gittik geldik. Tıraş yaptı arkadaşlar enişte de. Anlıyor iyi kötü bayağı tıraştı.
Ali mi yaptı lan?
He.
Yaş.
Ali abim yaptı tıraşı. Pınarcık'ta.
Pınarcık'ta.
Sabah kaçta gittiniz?
Geç gittiniz ama herhalde.
9 gibi lan çıktık.
Burada.
He.
Geç gitmişsiniz oğlum.
Hı, evet.
Oğlaklar yemiştir onlar da, oğlakları vardı. Babasına yardım etti. Davara gitti babası. Doktor ablalar iğnelerimi vurdu. Allah doktorlarımıza şey yapsın ya, güç kuvvet versin. Hemşerilerimize.
Eksik etmesin.
Başımızdan eksik etmesinler doktorlarımızı. İğnem vurdurup geliyorum hastanede. Sağ olsunlar yardımcı oluyorlar.
Ne? Hüseyin bir onda dokandım.
Ne?
Yine dokandım mı?
Dokunmadı. Maskeyle eldivenimizle girdik. Fazla dolanmadan hemen geldik. Eldivenimizi, maskemizi taktık. Hiç takmadığımız şeyleri.
Yap.
Daha da dolandığımızda.
Daha da aşkın yermişsindir sen.
Hı.
Maskeyi, eldiveni bilmedin ya. Ne?
Öyle ya.
Ne? Sen.
Oğlaklar yayla için hazırlıyoruz.
Al Yusuf çayını iç.
Oğlaklar daha küçük oğlum ya.
Evet.
Yoğun iki tane kuzuladı bak. Zor getirdim.
10 gün sonra göçeceğiz desene.
11.
Yok lan ne kaldı? İşte aynı onunda gideceğiz.
Yusuf abinle gelin oğlakları götürün dedim. Oruçluyum ben oraya çıkamam dedi.
Susurarım dedi. Ne yapsın çocuk?
Bayağı bir uzaktı.
Zaten ben Datça'daydım. Yusuf'u da bulamazdım ki.
Yeğenler gelmiş oraya sağ olsun gayrı. Alın şu göbeği dedim. Oğlakları götürün dedim gayrı. Bir poşet göbeği verdim. İki oğlak getirdik oradan ya.
Ama göbekler bayağı bulmuş.
Çok buldum mu oğlum bu kadar vardı ya.
Ne dedi Yusuf onlar sana seslendi mi?
Seslendi.
Hangi seslendi? Fatma mı Dilek mi?
Hiçbir.
Oğlan mı?
Yusuf'a verelim oğlakları dedi. Yok dedim, eve götürün dedim ya.
Ben de ağırdayım. Beni de arama hiç.
O akşam değil de onun bir gün gerisinde aramıştı yoksa.
Ne dedi?
Çocuklar gelecek dedi.
Ya onlar da bu araya getirmiş buna. Bu da buradan gelmemişler. Karşıdan gitmişler öteden.
Ta nereleri gezdikler onlar. Oo.
Zibinjak'tan Maşat'a çıkmışlar. Maşat'tan beni aradılar. Canlı olay dedim. Gelin böyle Kuyucak'a doğru dedim. Kuyucak'ta dayı biz seni görüyoruz. Uzak oraya gelmeyeceğiz dediler. Bir de baktım aşağı geldim. İki oğlak var ellerinde. Bir de baktım evin içi gibi bir yer göbek döşeli. Ulan bir canlı yayın yapayım buradan dedim ya, şu göbekleri çekeyim dedim. Bir de baktım canlı yayında onlar da var. Dayı yeni mi bu yeni mi? Yeni olmam dedim, canlı yayın yapıyoruz görmüyor. Göbekleri ölçür gelmeyecek olan şeylere bir baktım da oraya çeşmeye gelmişler de.
Göbekleri ha.
Göbeği canlı yayında görünsün. Alın madem şu oğlakları götürün de göbekleri vereyim dedim gayrı.
İyi yorulmuşlar ama hallerinden belli.
He.
Yok geç zor mu uzun?
Değil mi Yusuf?
Ulan gökçe ne bilen oğlum. Tepeye çıktım, aşağıda bir köpek aflar. Bir baktım karşıdan karşıya bayağı 7-800 metre var.
Hı.
Siyah bir geçi.
Gökkeçi görünmüyor ki, bir oğlak var. Gökkeçi indirmişmiş. Bir baktım yok. Herhalde dedim o kuzulamış orada da. Aynı taş gibi bir şey var. Herhalde gökkeçiymiş gayrı. O köpek başında kalmış. Kaç oğlak vardı ben bilmem. Yukarı tepeye çıktım. Bir tane yazmış daha sancı var kuzulayacak. Kuzulayamıyordu arkadaş ya. Oğlanın kafası çıkmış, oğlak arkada bağırır. Anası önünde oğlak arar. Anası orada önünden bağırır, oğlak arkada bağırır. Tam videoya çekecektim bir ama çekmedim de. <laughs> Güleceğim diye bir kaldım. Ulan Hüseyin dedim, o saatte dedim, şunu videoya bir çekerdik dedim. Oğlak arkada bağırıyor, geçi de dolanıyor, o da bağırıyor, o da oğlak arıyor.
Çekelim.
Ulan arkadaş dedim. Yarım saat ulan şunu tutsam da bir kurtarıversem tutulmuyordu arkadaş. Ha sonunda ağacın arkasından sakladım, yavaşça tuttum. Oğlağı gayrı kurtarıverdim. Ondan sonra yalattı, kuruttu. Bir saat sonra emdirdi. Ondan sonra yavaşça oradan çıktık yani.
Evet arkadaşlar, kekimizi yedik bayağı. Bitirdik.
Çayımızı da içtik.
Çayımızı da içtik.
Annem şöyle otur.
Bugün oruç tutmadım arkadaşlar. Tuttum mu tuttum derim, tutmadım mı tutmadım derim. Yalan yok. Açık sözlüyüz hanım. İğne vurdurdum.
Bence de.
Aç karnına yapmıyorlar dokandığı için. Tuttuk mu tuttuk diyoruz. Tutmadık mı tutmadık. Herkes kendine tutar orucu hani. O yüzden yalan gerek yok.
İğneyi vuruyorlar, açık karnına da vurmuyorlar. O yüzden tutmadık bugün ama bayram sonu tutarız o tutamadıklarımızı. Zaten
Kaç.
Hüseyin o önüne birkaç kişiye dokanmış. Bak takip edenler de söylüyor. Nasıl vurduruyorsun abi, biz de vurduralım o önüne diyorlar.
Onu
Araştırma hastanesinde mi?
Meram Eğitim Araştırma Hastanesi'ne vurduruyor.
5 sene mi vurduracağım ona?
5 sene vurduracaksın, 4 senesi kaldı işte. Bir senedir vurduruyor.
Faydası vardır değil mi?
O var var.
İnşallah hayır.
Eskiden arı soktum, Hüseyin bayılırdı abi. Şimdi maşallah geçen güzün bir soktu. Ben Bozkurt'tayım, baba arı soktu dedi. Ulan kendini at bir yere dedim. Yola at kendini davarı koyuver dedim. Köyde birine telefon açtım böyle. Arkadaş Hüseyin'in yanına bir seyret dedim, arı sokmuş, bayılır Hüseyin'in. Köyde arkadaş davarın başına seyretmiş. Ben de Bozkurt'tan müşteri falan almadım, direkt geldim. Maşallah dokanmadı yani.
Belli olmaz.
Vardık davarın başına Hüseyin ey.
Ben baş.
Bir baktık boz armutlar olmuş. Millet bizi Bozkurt'ta bekler, biz de boz armutlar olmuş, boz armut yeriz dağda. Gayrı Bozkurt'a da gitmedim. Telefon açtım arkadaşlara böyle böyle diye. Hüseyin arı soktu dedim gayrı. Öyle ekstra boz armut yedik de. Öyle de bir günümüz geçti yani.
Birinci kez soktuğumda daha kötü olmuştu.
Doktorlarımız yardımcı oluyor arkadaşlar hastanede. Sağ olsunlar, hepsi teker teker bakıyorlar bana.
Yusuf.
Hepsine selamlar doktorlarıma.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, bugünlük de böyle oldu. Kendinize iyi bakın. Kekimizi yedik, çayımızı içtik. Sohbetimizi yaptık. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bugün Konya'dan geldiğim için böyle bir şeyler yapayım dedim. Haydi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun arkadaşlar, dostlar.
Beğenirseniz YouTube kanalıma abone olun. Haydi bakalım. Kek de iyi olmuştur umarım. Biz beğendik ama siz de beğenirsiniz inşallah.